Her yeni yıl zamanı yeni kararlar alıp sürdüremiyorsanız size bir kavramdan bahsedeceğim. Az zorlanma. <laughs> Şimdi insanın gelişimi için zorlanması şart. Bunu biliyoruz. Ama insan psikolojisi üzerine çalışan bilim insanları demiş ki ya insanlar bu kadar motive ve heyecanla yeni kararlarına başlarken neden bu kararlarını sürdüremiyorlar? Mesela işte spora başlayacağım diyor. İki gün sonra bırakıyor. Bunun sonucunda şunu öğrenmişler. İnsanın zorlanmasının bir ayarı olması gerektiğine karar vermişler. İnsan kendini haddinden fazla zorladığında hedeflerini sürdüremiyor. İşte yeni yıl zamanı bir sürü hedef koyuyorsun kendine. Aşırı zorlanıyorsun ve doğal olarak hepsini birden bırakıyorsun. Bu çok havalı gözükse de işe yaramadığı gerçek. Herkesin zorlanma eşiği kendine. Spor hedefin varsa diyelim. Bunu haftada üç değil belki iki ile yarım saat olarak başlamalısın. Baktın bu sana dokunmuyor, arttır. Bir ay geçti, baktın sporda akıyorsun. Yanına yeni bir hedef daha belirleyebilirsin. Mesela nefes pratiği ya da ayda bir konsere gitmek, tiyatro ya da işte bir kitap bitirmek. Kendini zorlayarak ama az zorlayarak ve sürekli kendini izleyerek devam etmelisin. Bir de bana güven. Az zorlanarak spora başladım diyelim. Bir ay devam ettin. Beslenmen de kendiliğinden düzene girecek. Arkadaş çevren de tık diye değişecek. Kitap okumaya bile başlayacaksın. Bu kendiliğinden olacak. İyi alışkanlık iyi alışkanlığı çeker. Kötü alışkanlık kötü alışkanlığı besler. Bir de ben aylık rutinler oluşturuyorum. Bakıyorum neler beni çok zorluyor. Azaltıyorum. Ve ay sonunda değerlendirme toplantısı yapıyorum. Ve yeni rutinleri oluşturuyorum. Belki bu yıl çok heyecanlanmadan az zorlanarak bir yeni yıl planı ve yeni yıl kararları verebiliriz. Bu iş kolay bir iş değil, sistemli bir iş. Öyle kafana göre kendine yüklenme.